Merhaba arkadaşlar. Bugün de size videonun girişinde görmüş olduğunuz kutu nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Onun için iki renk kağıt kullanacağım arkadaşlar. Siyah ve beyaz. Kağıdımın ölçüsü şu şekilde. Eni altı santim. Şöyle boyu on üç buçuk santim. Yani eninin iki katının bir buçuk fazlasını aldım. Bunun için arkadaşlar iki renk kağıt kullanıyorum. Siyah ve beyaz. Kağıdı kestikten sonra şöyle bantladım. Şimdi bakın şu şekilde ben bunu önce ikiye katlıyorum. Arayı açıyorum. İkinci yarıyı tekrar ikiye katlıyorum. Döndürüyorum. Diğer yarıyı ortaya gelecek şekilde yine ikiye katlıyorum. Ve bunları tekrar ağız ağza getirdikten sonra şu şekilde tekrar bütün olarak katlıyorum. Şöyle şu kenarını şu şekilde alıyorum. Açıyorum. Yarıyı ortaya gelecek şekilde şöyle ikiye katlıyorum. Diğer yarıyı da bu şekilde ikiye katlıyorum ve katlama şeklim bu şekilde burada sona ermiş oluyor. Arkadaşlar şimdi ben gördüğünüz gibi kağıtlarımın hepsini katladım. Şöyle bunları şuraya koyayım. Ee, bakın şöyle bir taban yapacağız. Bu tabanın nasıl yapıldığını size göstermeyeceğim. Bununla ilgili e, sözlerimin bittiği e, yere koyacağım videonun başlığını takip ederseniz bunun nasıl yapıldığını orada görebilirsiniz. Bunu e, transit geçeceğim arkadaşlar. Şöyle dışta bir kutunun tabanı var. İçinde onun bir taban daha var. Ve göbekte de şöyle bir parçamız var. Ayrıca bu tabanın üstüne gelecek şekilde şöyle uzun şeritler hazırlayacağız. Şu şekilde. Bunun dışında arkadaşlar ben size sadece e, burada şunu göstereceğim. Bunları göstermiyorum. Bunlar dediğim gibi videom var. Orada izleyebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar Şöyle kenarlar göstereceğim size. Bu parça arkadaşlar şöyle kenarı düz olan parça kare oluşturacağım. Bu e, kutunun kapağı olacak. Bunu göstereceğim size. Bir de bunun tam tersine şöyle iç kısmı düz. Böylesi değil de şu iç kısmı düz olan bir e, çerçeve yapacağım. Onu da sizinle paylaşacağım. Şöyle. Bir de beyaz takıyorum. Şöyle. Hı hı. Buraya bir tane de siyah takıyorum. Şöyle. Bakın. Şöyle de bir tane de siyah takıyorum. İç kısım düz olacak arkadaşlar. İç kısım. Onun için şöyle yapıyorum. Şöyle duruyor ya. Şunu kıracağım. Şunu. Bakın. Şöyle. Şu kısmı kıracağım. Şu vaziyette gideceğim. Bu oldu. Şimdi buraya bu sefer beyaz takıyorum. Beyaz takıyorum. Şu vaziyette siyah takıyorum. Ve şu kısım içeride kalıyor ya arkadaşlar. Bu sefer de hangisini kırıyorum? Şöyle döndürüyorum. Şunu kırıyorum. Açıyorum arayı. Şöyle çekelim bunu. Açıyorum arayı, katlıyorum ve kırıyorum. Şöyle. Şimdi bakın tekrar yapıyorum. Şöyle yapıyorum bakın. Tamam mı arkadaşlar? Bir tane de siyah takayım. Şöyle şuradan. Köşeyi döneceğim. Şimdi şöyle yaptım. Bakın. Açıyorum katı. Kırıyorum ve katlıyorum. Tamam mı?
Katlıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, köşeye geldim. Buradan şöyle dönüş yapacağım. Dönüş yapmak için şu vaziyetteyken arkadaşlar, e, hani kağıdımızı biz şöyle sokuyoruz ya yukarıya doğru. Bu sefer tam tersine yukarıdan aşağıya doğru indireceğiz. Şu vaziyette. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru indiriyorum. Bakın. Şöyle indirdim. Kağıdım şu hale geldi bakın. Bunu çekiyorum. Şimdi ne takacağım? Siyah. Siyahımı alıp bu sefer buradan içeriye sokuyorum. Şöyle yukarıya doğru. Şöyle. Şu vaziyette. Ve bu sefer nereyi kırıyorum arkadaşlar? Döneceğim ya. Şunu kırıyorum. Şunu yerine. Bu sefer beyaz takıyorum. Kırmadan önce. Şu beyazımı takayım. Şunu da şuradan takayım. Köşeyi yapıyorum arkadaşlar. Bunları yapmaktaki amacım kenar yapımını size gösterdim de böyle köşe yapımını göstermediğim için gösteriyorum. Bakın şöyle tutuyorum, açıyorum. Şunu, şu arayı, şunu kırıyorum. Şu vaziyette. Bakın şöyle ve birbirine katlıyorum. Bakın gördünüz mü? Köşem oldu. Köşeyi döndük. Şimdi bir daha siyah takıyorum. Bir de bunu. Evet. Şimdi beyaz takıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar yine kıracağım. Açıyorum. Bakın. Şöyle açıyorum. Katlıyorum. Kırıyorum daha doğrusu. Şöyle. Ve katlıyorum. Evet. Kutumun ağız kısmına gelecek olan bölümü e, E, bitirmek üzereyim. Bunun ilk başında arkadaşlar yaparken hatırlarsınız şu köşeyi, e, şunu beyaz taktım, şunu şöyle siyah taktım. Fakat şu kısımların gelişlerinde terslik oldu. Yani hep böyle siyah olmadı. Şu kısım beyaz oldu. Bunun beyaz değil de siyah olmasını istediğim için ben hemen buradaki köşelerde iki tane beyaz takıyorum. Onun için yani şu son kareyi sizinle birlikte yapıyorum. Şimdi ne yapıyorum buraya? Ben köşe yapacağım. Bu köşeyi yapmak için şuradan ben şöyle bir tane daha beyazı ittim içeriye. Taktım. Şu vaziyete aldık. Şimdi siyahı takıyorum arkadaşlar. Yani şöyle. Böyle değil, böyle takıyorum. Hı hı. Şimdi bunu kıvıracağım ya arkadaşlar. Eğer bunu ben beyaz yapsaydım, çünkü e, beyaz, siyah, bu beyaz olsaydı bu dönüşteki şunlar beyaz olacaktı. Onun için ben siyah yaptım burayı. Köşelere ikirer, ikişer tane e, beyaz takacaksınız. Şöyle. Şimdi bu sefer alttan şöyle içeriye doğru geçeceğiz. Şuradan şöyle. Tamam. Tamam. Şimdi siyah takıyorum. Kırmadan önce siyahını takacağım. Evet. Şöyle. Evet. Bakın. Şimdi arkadaşlar şu düz olacak ya, şunu kıracağım. Açıyorum katını. Şurayı şöyle bir düzeltiyorum. Şu köşeyi de itiyorum şöyle ve kapatıyorum. Bakın köşem oldu. Şöyle yaparsak bir, iki, üç, dört. Demek ki bir tane daha yapacağım. Şöyle arkadaşlar galiba bu video dört bölüm olacak gibi. Çünkü bunları size gösteriyorum ya, bunlar bayağı bir vakit alıyor. Şimdi yukarıdan aşağıya indiriyorum. Burada böyle indiriyorum. Ve şunu da açıyorum ve bakın şöyle oldu ya. Şimdi şunu kırıyorum. Açıyorum. Kırıyorum ve kapatıyorum. Tamam mı?
Arkadaşlar şimdi şurada bakın bir, iki, üç, dört, beş tane var. Şunu şöyle getirdiğim zaman bu da bir, iki, üç, dört, beş olacak. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ters geliyor. Onun için şunu çıkartıyorum. Şu en sondaki şu beyazı çıkarttım. Şuradan çıkarttığım beyazı buraya takıyorum. Denk getiremedim çünkü. Şöyle taktım. Bakın. Şöyle birleştiği zaman bakın bu da bir, iki, üç, dört, beş olacak. Bunu ben buraya şunu şuna dikeceğim. Şöyle yap birleştireceğim. Bunu birleştirmeden önce bunun katını açıyorum. Şu vaziyette. Ve bunu da arkadaşlar şöyle kırıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Kırıldı. Şimdi bunun katını açacağım. Bunu ikisini birden arkadaşlar şöyle içine sokabiliriz. Şu vaziyette öyle ikisini birden şöyle içine sokuyorum. Sonra şunun birini alacağım. Şöyle katlayıp şunu da şöyle alıp böyle katlıyorum ve bunu şunun içine şuraya yerleştireceğim. Şöyle şunun içine şu vaziyette sokarız buraya. Şunu da döndürüyorum. Şu vaziyette arkadaşlar şöyle çekiyorum ve bunu da şöyle şu vaziyette yapıp şu boyutunu kesiyoruz ve onu da şuraya şöyle yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleşiyor. Ee, ağız kısmına koyacağımız bölüm de burada böylece sona ermiş oldu.